Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Aman iyi olun, sağlıklı olun. Tek arzumuz, tek isteğimiz bu. Şimdi kahve falımızı kapattık, soğuttuk ve ne yapıyoruz? Abone olmayanlar için abone olursanız çok seviniriz. Sağ alt köşede abone ol butonu var. Oraya tıklıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve aramıza hoş geldiniz diyoruz. Eğer ki güncel falımızdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zili butonumuz var. Oraya tıkladığınız zaman güncel ve yepyeni fallarımızla evlerinize, artık iş yerlerinize, nereden seyrediyorsunuz bizi, misafir oluyoruz. Like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Bir fikriniz varsa işte biliyorsunuz daha önceden de bu burçlarla ilgili yaptık. Eylül ayına baktık. Böyle fikirleriniz varsa da fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum efendim. Şimdi niyetimizi tuttuk değil mi efendim? Ve bakalım, duydunuz çın sesini ve niyetiniz neyse tutacak. Evet, çok güzel. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle. Evet. Ne kadar güzel. Yani böyle niye gösteriyor ki diyeceksiniz ama şimdi burada bir baykuş var sevgili arkadaşlar. Bilindiği gibi baykuş uğursuz derler. Ama o bilindiği gibi değil. Baykuş bilakis, hatta bir yerlerde arıyorum böyle baykuş objesi bulmaya çalışıyorum. Onu da bulduğum zaman masama koyacağım. Baykuş bilakis çok uğurludur. Kitabımızda da geçer. Çok uğurludur. O bilinen şey işte yok çatıya konarsa o evden cenaze çıkar da şu çıkar da bu çıkar da. Hayır efendim. O bildiğiniz tamamen yanlış bir şey. Baykuş, at, kuş. Hani nasıl bir atı iyi biliriz, bir kuşu, bir balığı hani uğurlu biliriz. Bunun gibi baykuş da çok uğurludur. Tam tersi. Düşündüğünüz gibi değil. Bu kafanızdaki tabuları bir yıkın atın. Efendim işte o baykuş parasal konuda bir şanstır. Ve şansınız çok yaver gidecek. Yani tam böyle gelmiş üzerinize konmuş ve bu çok yakın bir zamanda parasal konuda, yani maddi durumunuz konusunda Yavaş yavaş olacak ama belli bir süre sonra böyle borcunuzdan, harcınızdan kurtuluyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani kalmıyor. Yani çok böyle nefes alacak duruma geçeceksiniz. Şu sıralar işte belli bir sıkıntılarınız var ama nefes alacak konuma geçiyorsunuz. Uzun vadeli ve mutlu bir yaşam sizi bekliyor. Bu çok güzel. Yani bu baykuşun yüzünden oluyor. Onu da söyleyeyim. Araştırabilirsiniz de internet elinizin altında, benim dediğim doğru. Böyle birazcık etrafınıza karşı çemkirme durumunuz var. Yani böyle biraz sataşıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Böyle mutsuz davranıyorsunuz. Ve mutsuz mutsuz etrafınızla ilgili şeyleriniz var. Mutsuz davranıyorsunuz. Ama uzun ve mutlu bir yaşam yaşamak istiyorsanız herkese iyi davranın. İnanın bu daha iyi geliyor insana. Yani kötülükle beslenmeyin. Size tavsiyem. Bu hem sinir sisteminizi, zaten sinir sisteminizi bozduğunuz zaman diğer vücudunuzdaki organlara da etki eder. Yani sinir sistemi çok ayrı bir şey. Yani iyi davranmak inanın size de iyi gelecek. Kötü birine bile iyi davran. O karşındaki en azından insani olarak bir kişiyi kazanmış oluyorsunuz. Burada da enteresan bir şey. Bir adağınız ya da sözünüz var. Yani bir söz vermişsiniz. Hemen yerine getirmelisiniz. Bir adak da olabilir. Bu verdiğiniz bir söz de olabilir. Yani bu çünkü bir maddi bir kaybınız olabilir. Eğer böyle bir sözünüz veya adağınız varsa bunu yerine getirmezseniz hemen yerine getirmelisiniz. Çünkü bir ufak bir kaybınız olabilir. Maddi veyahut da bir eşyanızı kaybedebilirsiniz. Yerine getirseniz daha iyi olur. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Devlet yolu ile zengin bir kişiden siz böyle sevindirici bir haber alabilirsiniz. Bir miras mı artık bilmiyorum ama bu gelecek olan şey devlet yoluyla ilgili olacak. Ve zengin bir kişiden sevindirici bir haber alacaksınız. Allah Allah. Acaba bu parasal konular ama yavaş yavaş diyorum ya, normalinde o baykuş aslında çok güzel bir fal çıktı. Yani böyle kötü bir şey değil. Sadece kötü olan böyle birazcık hırçın olmanızdı. Şimdiye kadar çıkan şeyi söylüyorum. Ama dediğim gibi devlet yoluyla Zengin bir kişiden sevindirici bir haber alacaksınız. Ve mesela sağlık konusunda da çok güzel şey var. Hastalıklardan kurtulacak, nihayet sağlığınıza kavuşacaksınız. Yani ufak tefek hastalık yaşayanlar veya etrafında yaşayan varsa, yakınınızdan birisi böyle bir durum varsa sağlığınıza kavuşacaksınız. Sağlık da çok iyi gidiyor. Yani kendinizde veya yakınınızda ve sağlıkla ilgili problem ortadan kalkıyor. Bu da çok güzel. Nihayet sağlığınıza kavuşacaksınız ama sağlık gibisi yok arkadaşlar. Sağlığınız iyi olsun da gerisini boş ver. Çünkü yakın bir zamanda çünkü bir de şey var, hayırlı bir iş için yolculuğa çıkacaksınız. Yani sevdiğiniz kişinin dürüstlüğüne ve güvenine inanmalısınız. Belki sevdiğiniz partnerinizle birlikte de bir yere yolculuğa çıkabilirsiniz. Kısa bir yolculuk bu aslında ama belki de bu sevdiğiniz kişiyle, bu eşiniz de olabilir tabii, başka bir kişinin şeyine, ne derler ona, mutluluğuna vesile olabilirsiniz. Yani birisiyle tanıştırma olabilir, bir aracı olabilirsiniz. Hatta bir kız isteme durumuna gidebilirsiniz. Bir tanışma durumuna gidebilirsiniz. Yani böyle iki seven insan, işte siz ve partneriniz veyahut da siz ve eşiniz ve bir başka iki kişinin şeyine, mutluluğuna vesile olacaksınız açıkçası. Bir de böyle bir arkadaşın var senin. Çok enteresan. Yani buna arkadaş mı düşman mı diyeyim bilemiyorum ama düşman demeyelim de öyle kelimeler kullanmayalım. Seni yoldan çıkarmak, kandırmak isteyen birisi var. Böyle sürekli aslında sen de bunun farkındasın. Sana bir şeyler söylüyor ve böyle söyledikleri şeyin içerisinde aslında sen de anlıyorsun. Yani böyle hayretle bakıyorsun. Böyle oturmuşsunuz karşı karşıya. Şey var, böyle seni yoldan çıkaran, böyle kandırılmaya meyilli kelimeler. Böyle sanki kötülüğünü isteyen, sanki değil isteyen, yani böyle şeyler yapıyor sana. Öyle muhabbetleri öyle. İşte şunu yap. Aslında şunu yapsan daha mı iyi olur gibi böyle kendisi hani ben sana söylüyorum şunu yap gibi değil de aslında sen de biliyorum ki şöyle yapmak istiyorsun. Böyle kafanı beynini yıkayacak şeyler gibi böyle muhabbeti. Yani ona dikkat et kendine. O kişiyle şey yapma. İyi sen öyle yaparsın de. Ben öyle yapmam de. Sen yap de. Bana bu tür şeylerle gelme de. Benim şey yok ama hiç uğraşma. Hadi Kardeşim de güle güle. Ne diyorsun sen de, ağzından şey akıyor, lağım akıyor de. Yürüsün gitsin. Böyle benim canım takipçilerime kalkıp ne öyle abuk subuk şeyler söylemesin kimse. Gene sinirlendim. <laughs> Ne yapayım, görünce şey yapıyorum. Yani bu tür kişilere lütfen dikkat edin arkadaşlar. Yani sizin aklınız yok mu? Böyle fitne fesat karıştıracak insanlar o kadar çok ki. Siz onlara uymayın. Yani ne kadar güvenilir olsa da olsa hiç şey yapmayın. Dikkat et kendine. Senin aklın sana yeter. Kimsenin aklına ihtiyacın yok. Gene herkesi dinle ama yine de yani kötü kötü tipler var etrafında. Olay yarattıkları yetmezmiş gibi seni de içine çekmeye çalışıyorlar. Yani falda da bu çıkıyor açıkçası. Böyle bu bir kişi de değil yani. Böyle var etrafında birkaç tane. Yani kendi bataklıklarına çekmeye çalışıyorlar. Bak bak sen şunlara. Zaman bu zaman. Yani ama dileklerin kabul olacak sevgili kardeşim. Yani hatta yarından tezi yok, kabul olacak. Bak gör. Hepsi tek tek çıkacak. Ama tabii ki emeksiz yemek olmaz. Başarılar seni bekliyor ama biraz çırpınman lazım. Yani böyle bir kendine gel lazım. Kendine yarayacak bir şeyler yapmanın zamanı gelmiş. Bir şeyler yapman gerekiyor. Yani yapmış olduğun şeylerde karşılığını göreceksin. Anlatabildim mi? Yani boşa çıkmayacak. Daha ne bekliyorsun cancağızım? Büyük büyük başarılar var omuzlarında. Aman dikkat et. Kardeşim, altında ezilme ama. Yani kaldırabildiğin kadar yük al omuzlarına. Yani tabağında zaten o kadar güzel ki tertemiz. Böyle kendince bir dünya oluşturmuşsun. Kimisi böyle zaman zaman üzgün, kimi zaman neşeli. Böyle orta yolda gidiyorsun ama dediğim gibi o insanlara da dikkat et. Benim en çok dikkatimi çeken kısım o oldu. Böyle etrafında böyle timsahlar, canavarlar, timsahlar da hayvan sonuçta. Onları da Allah öyle yaratmış. İşte şey değil. Yani ben hayvan demek birazcık benim tuhafıma gidiyor. Yani keşke cici falan olsaydı diye düşünüyorum. Mesela ciciler var. Hayvan demeyi pek sevmiyorum. Çünkü bazı insanlar hayvan bile olamıyor yani. Bunlar yaratık. Evet. Heh. Bazı yaratıklar var. O yaratıklara dikkat et. Etrafından uzak tut. Mesut, mutlu bir şekilde eşinle veya partnerinle eğer yalnızsan Allah sana da hakikatlisini diyeyim, doğrusunu diyeyim. Mutlu olabileceğin bir kişiyi nasip etsin diyeyim. Falımızı da burada bitireyim. Maskenizi takarsanız sadece gerçekten rica ediyorum. Böyle aklınıza ben geleyim. Maskenizi takın. Sosyal mesafenizi koruyun. Çünkü ne gereği var? Bir de hastalıkla uğraşmayın. Onun için de maske takmayanlara da böyle vebalıymış gibi hayretle bakın. Böyle maske takmayınca böyle ağzınızı hemen şey yapın, oradan kaçın. Tutun ağzınızı, burnunuzu, sanki ondan bulaşacakmış gibi vebalı işte. Onlar bu şekilde anlayabiliyorlar. En azından denedim ben. Oluyor, gerçekten oluyor. Oradan uzaklaşın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayan arkadaşlar abone olursanız sağ alt köşede abone ol butonu var. Oraya tıklıyorsunuz. Yepyeni kahve fallarımızdan da. Bakın ne güzel çıktı. Yepyeni kahve fallarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim zili butonumuza tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın. Esen kalın.